Bugün Minecraft'ta kuzenimle beraber dövüş yapacağız. İndirdiğimiz BLOX FRUİT diye bir modla burada dövüşeceğiz. Kazananlara burada ödül verilecek. Ve işte ben. Hazırsanız başla.
Allah. Bam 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 bam.
Hayır. Çok güçlü zırh.
Bam. Oğlum kullanılmıyor özellik.
İşte bu. Yendim. Önce ben yendim. Önce ben yendim.
Ama özellik kullanılmıyor. Sonradan işliyor.
Önce ben yendim. Önce ben yendim. Önce ben yendim.
Ama gerçekten özellik sonradan işliyor.
Tamam. Tamam, tekrar gel. Birinci tur ben aldım arkadaşlar. Toplamda 5 tur yapılacak. Tek rakam seçtik bilerek çünkü 3'e 3 falan 2-2 falan hiç olmasın diye.
Aynen atar mısın?
Bende de yok. Bende de bir tane.
Oğlum ne oluyor? Bana bir şeyler oldu. Bekle, vurma bir.
Tamam.
Ha, düzelttim.
Boşuna GPS yapıyorsam. Ve işte bu.
Bu arada bana hala gelmedi. Oğlum bende her şey gitti artık.
Yalnız kılıçla mı?
Yok, kılıç hariç. Artık hiçbir şey gözükmüyor.
Benim de gitti. Benim de.
İkimiz de özelliklerimizi alalım, adam gibi kapışalım ya.
Hadi kılıçla kapışalım.
Kılıçla ben alırım.
Tamam hadi gel. Başlasın.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Tamam geldim ha.
Easy easy.
A_Kerem vs bana da. S S S S. Aa!
3'e 0.
Bu arada hiç kılıç gitmiyor ha.
Oo bir şey geldi. Aa!
O ne? Bu ne? Ne oldu az önce? Çok kötü baga soktum beni. Mesut bir bana da Dog'un özelliğini verir misin? Şunu.
O gitti benden.
Game mode'u geçelim bir tekrar.
Tamam tekrar yapalım o zaman. Birinci turu ben kazandım. Hadi. Başla.
De.
İkinci turdayız. Yine 5'li 5'li olacak.
<laughs> Ya oğlum sana vurmuyor, beni öldürüyor.
Aa! O zaman bunu kullanma.
What? Ben bununla.
İkinci tur.
Oo.
Bunun için PvP gerek.
PvP?
Gerek. PvP becerisi. Ve üçüncü tur.
Tamam.
Bunu ben alırsam artık bitiyor. Başladı.
Mesut bekle, özellikle kapışalım. Ama bir tek bir özellik olsun.
Tamam hadi.
Öbürlerinde kötü oluyor çünkü.
Ve birbirimizi aldık. Bir dakika, game mode yapmayı game mode yapmışız. Hala game mode'muş. Onu hemen değiştirdik. Ve başlasın.
Vuru. Sen ışınlanıyorsun bir yere direkt.
Ben ışınlanmadım, öldüm.
He, ben de mi?
Tamam o zaman bu sayılmaz. İkimiz birden şimdi karışacağız.
He, bunlarla mı?
Ha. Kaç kere şu an kaç canım var?
Bayağı az.
Benim sadece 1,5 kalbim gitti.
Oha. Öldüm.
Yarım kalbim gitti. Ve kazanan ben oluyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen devamını gelmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Senden birkaç özellik kullanabilir miyim?
Ve bay bay.